We've been living in sin so long.
Hanımefendiler, beyefendiler, ikinci günden All Wheel Drive gününden herkese selamlar.
Teslacılara ihanet var.
<laughs> Böyle bir atışmalar olabiliyor. Malum Tesla'nın yıkıcı gerçekliğiyle otomotiv sektörünün içten yanmalı tarafı ve daha sonrasında No sekiz gibi araçlarla her geçen gün burada mesela burada hiçbir hibrit araba yok. İçten yanmalı versiyonu da yok. Bir markanın amiral gemisi D segmentteki bu güzelim No sekiz şu anda Etol paket paket, Etol paketiyle birlikteyiz. Türkiye'de gelecek olan bir paket. Öyle olduğu için de insanlar maalesef içlerinden böyle hayıflanarak, biraz da şakayla takılarak aslında büyüyen elektrikli mobilite dönüşümünün ne noktaya geldiğini bizim işte e, haber merkezinin içerisinde petrol kokar, yağ kokusu vardır, egzoz sesi gelecektir söylemleri hepsi tarihe gömülüyor. Neden? Çünkü yedi yüz elli kilometreye kadar menzil sunan, otoban hızlarında beş yüz kilometre, yani İstanbul'dan İzmir'e hiç şarj etmeden gidebileceğiniz bir araç. S T L A medium formatında e, Stellantis grubun tarafından geliştirilmiş doksan yedi nokta iki kilowatt saatlik Made in France hücrelere ve Made in France e, bir pil paketine sahip lityum pillerden oluşuyor. E, mühendislerin söylediği verimlilik alanında peak değerde ne kadar uzun süre arabayı şarj edebildiği. Görmüş olduğunuz ekrandaki özelliklerde Tesla Model Y, I D dört ya da diğer araçlarla karşılaştırıldığında bizim o en sweet spot dediğimiz, yani aracın yüksek başlayıp sonra aşağı doğru düşmesini stabil bir şekilde devam ettiren en uzun süreli rakiplerine göre otomobil olmuş. yüzde yirmiden yüzde seksene doksan yedi nokta iki kilowatt saatlik pil paketi olduğunu söylemiştim. yirmi yedi dakika gibi hızlı bir sürede geliyor. Bu da sizlere normal kullanımda beş yüz kilometre gibi menzili yirmi yedi dakika içerisinde alabilmenizi sağlıyor. Ülkemize gelecek olan modelde bazı farklılıklar olabilir ama ileriki vadede aracın V iki L özelliği de var. Bunun da Türkiye'de bir donanım olarak sunulacağı bilgisini aldım. Şimdi arkadaşlar ön kapısı çok tok kapı bir sesiyle açılıp kapanması var. Arka tarafta buraya gizlenmiş bir aerodinamik açıdan işte kapı çok büyük, aşırı geniş bir arka kapısı var. Hani hangi se- segmentte bu vardır? Ve içine baktığımız zaman şu anda ön koltuklar oldukça geride. Bizlere güzel bir arka taraf sağlıyor. Arkada dijital klimasını da görebilirsiniz. Yine bu benim bugünkü seçtiğim arabada deri, kahverengi bir renk var. Türkiye'de de en çok tutulan rengi buymuş. Bagajını merak edenler için otomatik açılır kapanır bagaj zaten var.
Derya dehşet birlikte bir bagaj bizlere sunuyor. Türkiye'ye gelecek donanımı içerisinde güzel bir özellik. Burada şu anda farklı ekipmanlar görüyorsunuz. Fokal ses sistemli olup olmamasına göre buraya bir yedek istepne lastik takılabilmesi mümkün oluyormuş. Bugünkü elektrikli araçların çok büyük bir bölümünde ele yedek lastiği olmamasına güzel bir önlem, yani istepnenin oluyor olması. Sadece bunu yaptıkları için otobanda on kilometre menzil kazanmışlar. Arkadaşlar araca hava rüzgar önden vurdu. Buradan böyle yukarı doğru aldı. Buradan bu şekilde rüzgarı kırdı. Çok sert bir burada şeyi var, ucu var. Kırdı. Bütün hattı boyunca ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Rüzgar buradan arkadan girip burada da bir tane aslında ufak bir spoiler var. Buradan da arabayı terk ediyor. Bunun gibi minik detaylar, örneğin arabanın on dokuz jantlarına takılmış plastik parçalar. İşte ekranda hepsini ayrı ayrı koyuyorum. beş kilometre. İşte arabanın ön aerodinamisinin açılabilir ve kapanabilir aktif rüzgar panelleri var. Arabayı boşu boşuna soğutmaya gerek kalmadığı zaman yirmi iki buçuk kilometre önündeki bu rüzgara dair açılıp kapanan aktif hava kanalları olması yirmi iki buçuk kilometre otoyol hızlarında arabanın daha verimli gitmesini sağlamış. Soğutmalı ve ısıtmalı. Aynı zamanda da ense ısıtmasıyla kışın verimlilik getireceğini e, söyledikleri, yani arabanın komple klimasını açmak yerine sadece ense ısıtıcısıyla ve koltuk ısıtmasıyla sizleri kapsayacak güzel bir araba bekliyor. All wheel drive dört çarpı dört bu arabayla hazırsa komşum.
Hazırım.
Efendim sizin gözlüklerinize özel renk seçtim bugün. Tuğba Hanım'la dün birlikte e, çekmiştik. Bugün de yine birlikteyiz. Şimdi sizlere saat yapmaya gidelim öyleyse.
Merhaba. Evet, yine güzel yol.
Biz bütün gündüz kullandık arabaları. Bütün gelen e, basın mensupları da gündüz kullandılar ve arabanın L E D ambiyans aydınlatmasını tam deneyemedik. Ben hem L E D Matrix farlarını hem de iç aydınlatması için sizleri arabanın gecesine davet ediyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir, hop! Hop! Arkadaşlar dedim ki ambiyans aydınlatması çok güzel arabanın. E, turuncuyu seçtik. Tam bir D S e, rengi. Bu arabaları çok acayip gösteriyor. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama head-up display'i ben şahane görüyorum. Tabii e, iPhone'un e, gece açmasından da kaynaklı. Bakın şöyle gösterdiğim zaman head-up tam burada.
E, haritayı açmanız durumunda orada da çok güzel ok işaretleri var. Hiç böyle kafanızı sağ tarafa çevirmeye gerek kalmadan çok başarılı bir şekilde yapıyor. Ya bunu siz kullanmış olabilirsiniz. Zaman içerisinde oldukça alışmış olabilirsiniz. Bende olmadığı için garip geliyor ama çok faydalı bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim. Köy yollarına dalacağız. Ee, bakın elli hız limitini hemen kendisi otomatik olarak e, köyün içerisinden geçiyoruz ya. Köylerde elli, şehirler arası yollarda seksen. Şimdi burayı bitirir bitirmez. Bunu anlamasının sebebi bağlantılı navigasyon sistemi olmasından dolayı yolun burada kaç olduğunu anlayıp yukarıdan gelen datayla eşleştirip, yani yan tarafta bir tabela görmese de elliyi seksene değiştirebiliyor. Şuradaki işte dostlar yorgunluk algılayıcısı. Ee, bakın şu anda ben kendi gözüm bu ışığı görmüyor, e, infraredi. İşte telefonlardaki olan e, Face I D gibi burada kırmızı bir şey yanıyor ama bunu telefon ekranı görebiliyor. Şu anda gördüğünüz bu L E D matrixler otomatikte olduğu için uzuna kendisini aldı. Tabelaya bakın nasıl ateşledi. Tam orayı patlattı şu anda. Kamerada yine çok kötü gözüküyor ama benim gözüm onu çok güzel bir şekilde görebildi. Radar cezalarına D S No sekizin güzel bir teklifi var. Adaptif Cruise kontrolüne hıza göre adaptasyonu seçebiliyorsunuz. elliye şu anda köyün içerisinden geçerken geldi. Hem de L E D Matrix farları e, o doğru yerleri aydınlatmasını açıp önde head-up display olunca elli ile köy içerisinden geçe seksenden elliye düşmesi böyle çat diye bir seferde yapmıyor. Bakın direksiyon şu anda kendi kendine dönüyor. E, kapasitif bir dokunma sistemi var. Yani onu böyle elinizle ufak ufak kandıramıyorsunuz. İlla tutmanız lazım. Güzel bir özellik olmuş. Şu anda önümüzde bir tane araba geldi. Güzel bir senaryo. Bakalım yavaşlayacak mı? Yok. Güzel, düzgün bir şekilde geçti. Ve tekrardan birazdan hız limiti bitecek. Bakın o hız limitine bittiğinde arabayı elliden seksene düzgün bir şekilde çıkartıp yol almaya devam ediyor olacağız. Diyelim ki bugün modunuz biraz daha mor. Böyle de hoş bir renge de dönüşüyor. Ekranıyla e, ambiyans aydınlatmasını farklı renkte seçebiliyorsunuz. Yani bu zaten çok alışık olduğunuz bir iştir. Ortadaki ekran e, Stellantis grubunun yeni nesil işlemcisine sahip olduğu için e, normal daha basar basmaz hemen anlayan, değiştiren, ona göre yapan hiçbir takılma yok. Tak diye navigasyona bastık tekrardan. Yani şu ana tuş ve bu ekran bütün kontrolleri yaptığınız ekran. Yani sen navigasyona bastım, çat diye navigasyonum geliyor. Kendi navigasyonu Apple CarPlay değil, orası kıymetli. Medyada işte fokal ses sistemini dinlediğiniz ya da kendi ses sistemini de burada test ettik. O da gerçekten çok güzel. Panoramik kamera durduğu zaman çalıştığı için şu anda çalışmıyor. Neck warmer'lar dostlar, E, koltuk ısıtmanın eksik kaldığı son yeri tamamlayan bir sıcaklık yeri. Yani biz arabanın içerisine oturduğumuzda nasıl popomuz, sırtımız ısınıyor ama kafamız ısınmıyor ya. İnsanın da ensesi soğursa kendini soğuk hisseder. Isınırsa kendisi sıcak hisseder. Sebebi ne bunun? Bir düşünün. Evet, çünkü oradan e, çok fazla damar geçtiği için orayı ısıttığın zaman insan ısınmaya başlıyor. Ya nasılmış gecesi? İnanılmaz değil mi? Dün akşam birlikte sağ olsun Çağrı ile çıktık. İsviçre'den Fransa'ya gittik. Biraz gezdik dolaştık. Gümrükten geçtik falan. Ee, çok zevkliydi. Arabanın L E D aydınlatması muazzam dostlar. Ee, yani böyle bir dört yüz metre aydınlatıyor. Fırsatını bulursa bir yüz daha çakıyor üstüne. Çok güzel oluyor. Şimdi izninizle ben birazcık yola kendimi vermek istiyorum. Bu araba dört çarpı dört, e, farklı modları var. Konfor moduna aldığımız zaman kameralı bir şekilde yolu gözlemliyor. Yoldaki çukurları, engebeliği vesaireye bakıyor konfor modunda. Ardından da şöyle bir şey yapıyor. Süspansiyonlarını adaptif olarak değiştirip size uygun bir hale getiriyor. E, spor modda sıfır on beş kilometreye kadar sadece ön motor çalışıyor. Bizlerin kullandığı arabaların aksine bu araba önden çekişli bir araba. Önden, yani dört çarpı dört ama önden çekişli öncelikli bir araba. Normalde işte Tesla'da ya da Mercedes'lerde arka motorla sıfır on beş, yani boşta kaldığınız zaman arka motorla e, devam ediyor. E, Fransızların önden çekişli arabayı, hani Renault'da böyledir, Peugeot'da böyledir. Önden çekişli sistemini savunan ve bunu geliştiren bir ülke olmalarıyla özdeşleştirdim. Bu benim kendi yorumum. Mühendisler herhangi bir şey söylemediler. Önden çekişli bizim Fransız kültürdür falan demediler. Neden yüz doksan kilometreyle sınırlı? Yani açmadınız bunu, açamadınız mı gibisinden de sordum hafiften. Onlar da dediler ki bütün hız limitleri elli ve seksen. Otobanda yüz yirmi. Kim gidebilir ki daha hızlı? Yani böyle bir şaşırdı.
Dedim ki ya yüz doksan tamam iyi güzel ya bir sollamaya falan çıkıldığında. Dedi öyle bir şey yapamazsınız. Burası Fransa Tuğba Hanım. <laughs> Burası İsviçre. Dedim ki yani e, insanlar basmak, hızlanmak ister. Maalesef de öyle bir şey mümkün değil. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nın bu son bayramda çıkarmış olduğu yeni radar sistemi vesairesi insanların çok canını sıktı. Ya biz bu kadar hızlı gidemeyecek miyiz diye. Bakın şu anda kırk sekiz, bir basalım. Yokuş yukarı. Çok nasıl hızlanıyor ama. İçiniz çekildi mi?
Evet, çekildi.
Korktunuz mu?
<laughs> Korkmadım.
<laughs> Radar konusunda kalmıştık. Dedi ki o kadar hız yapacak yol yok. Yani artık bitti dedi. Biz otobanda işte Paris-Lyon arası yüz otuz. Ve yüz otuz arkadaşlar. Yani insanlar yüzde onda farkı var, yüz kırk üç falan. Öyle bir kafa yok. Bizde de öyle olacak. Bir başka konuda D S sekizin çift çekeri üç yüz elli beygir. Ya dedim ki elinizde imkan var. Piliniz büyük. Neden bunu dedim beş yüz beygir, beş yüz elli beygir marketing yapacak şekilde büyütmediniz motoru? Dedi ki ihtiyaç yok. Nasıl dedim ihtiyaç yok? Dedi torkumuz çok yüksek. Beygiri o kadar yüksek de koyabiliriz. Hiçbir yani yaptığımız motorlar bunu kaldırmayacak motorlar değil. Ama dedi ki yüz doksanla sınırlı. yüz otuzdan fazla gidemiyoruz. Ve bu bir Grand e, Turismo G T araç. Hakikaten de öyle arkadaşlar. O yüzden o kadar güçlü ya bu arabanın üç buçuk saniyede üç saniyede katalog verisi hızlanma koysak bile kimse kullanmayacağı için yapmadık. Ben de gerçekten e, hak verdim. Mantıklı. Ya işte bizim araba şu kadar hızlı gidiyor, şöyle yapıyor, bu böyle hızlı. Evet, o benim yaptığım bir şey. Tesla Model Y performansının üç nokta yedi saniye sıfır yüzü, beş yüz otuz dört beygir, altı yüz altmış Newton metre torkuyla ben bu arabaya sahibim demek çok heyecanlı ve güzel, keyifli bir şey. Ama günlük hayatta zaten ben de yüzde doksan sekizinde arabayı böyle kullanıyorum. Bu arabanın sahibi yüzde yüzünde böyle kullanır. Cam tavan hepsinde aynı. Güneş gördükçe kararıyor ve içerisinde şöyle çizgiler var, bilmiyorum gözünüze geldi mi? Hiç rahatsız etmiyor. Sanki içeride tavanı kapalı bir arabada gidiyormuş gibiyiz. Bir terleme, bir kafa yakma durumu yok. Tesla'nınkinden daha koyulaştığını ya da daha iyi koruduğunu neye göre? Eski kasaya göre, Juniper'a göre denemedim. Ama ona göre daha koyu. Şu anda tam kafamda güneş var. Ee, bakın oradan gelecek. Ama o güneş bana değdiğini hissettirmiyor. Çünkü U V koruması olduğu için güneşin e, sıcaklığını almıyor. Ekranda gözüküyor mu bilmiyorum ama e, Türkiye'de ön cam rezistans ısıtmalı şekilde gelmeyecekmiş. Ön camda ince ince kılcal e, cam ısıtıcısı var. Fakat Türkiye ürününden sorumlu arkadaşlar. Bu şekilde getirmeyeceklermiş.
Saatçi bir babanın kalfası olarak lise sona kadar saat tamirciliği görevinde bulundum. İstanbul Bakırköy'deki dükkanımızda ve hep İsviçre'den işte parça getirenler, İsviçre saatlerini, E T A makineleri tamir etmeyi öğrendim. Ve şu anda bir tane sıfır saatin burada montajını hanımefendi lüpü taktı çiftle. Şu anda yerine balansı mı oturttu? Evet, balansı oturtuyor.
Dursana ama güzel, güzel, güzel çıkmış.
Göndereceğim. Biraz daha çekeyim de. Tam bir doyayım. Tam doyamadım.
Böyle bir müzede kuars krizinden bahsetmeleri çok hoş. Seiko'nun çıkardığı ilk kuarts saatler doksan bine yakın olan çalışan sayısını otuz üç bine düşürmüş on sene içerisinde. Sonrasında geliyoruz ve İsviçre'nin saat endüstrisini kurtaran Swatch. Swiss Watch'tan geliyor. Kuarts makineli bir fashion ürünü olarak çıkarttıkları için sistemi kurtarıyorlar. Şu anda İsviçre'deki birçok marka aslında Swatch grubu. Yani o sırada batmakta olan bütün firmaları kuarts saat satıp ayakta tutup bugün de hepsi Swatch grubun bünyesinde çalışıyor. Adaptif Cruise Control seksene bağlı ama arabanın virajları merkezi sistemden alıp bu virajı dönebilecek en optimum süratte dönmek ve ona göre arabayı sonrasında hızlandırma diye bir işlevi var. Şimdi geliyoruz seksenlik yolda bunu deneyimlemek. Bakın sola doğru döneceğiz. Bisikletliler var. Sol taraftan geçtik. Arabayı altmış sekizde virajı döndürüyor. Bu viraj işareti çok önemli. Hiç e, içerisinde zorlanmıyoruz. Normalde burada otopilota ya da işte cruise kontrolü olduğu için önde araba olmamasından dolayı şey yapamaz. Bakın ne kadar sert bir dönüş var. Tam U dönüşü. seksenlik yolda beni bu arabanın en optimum döneceği kırka kadar düşürdü. Birebir tam tur yaptık. otuz yediye kadar düşürdü. Şimdi arabayı tekrardan hızlandıracak. Gel de bu arabaya aşık olma. Yani bununla Grand Tour yapılır mı? Kesinlikle yapılır. Ben de bunu talep edeceğim. Yani bu arabayla binlerce kilometre yapmak normal arabalara göre çok daha rahat olacaktır. seksene, elliye kendi kendine şey yapıyor, ayarlıyor. yetmiş üçe çıkarttı. E, önüm boş. Başka araba olsa seksene çıkardı. Hayır. Sadece yetmiş yediye çıkartıyor. Çünkü yolun virajlarından dolayı bunu yapmak istemiyor.
Yaklaşık dört yüz kilometrelik İsviçre ve Fransa Alplerinin her türlü köşesinden dolaşıp geldik ve bitirdik. Arabamız bu uzun yolculukta bize söylediği her şeyi gerçekleştirdi. Çok zevkli bir yolculuk yaptı. Rüya gibiydi. Ve şunu e, Fransa ya da İsviçre'ye geldiğimizde böyle bir rotayı, böyle bir deneyimi biz kendimiz yaşayamazdık. E, all wheel drive olan arabanın gücü, gücü, kuvveti maşallah muhteşem bir şekilde olmuş. E, tekrardan Çağrı'ya, e, D S yönetimine çok teşekkür ederim. Beni böyle bir etkinliğe davet ettikleri için İsviçre'ye. Hoşça kalın.